Başkanım, artık bir Zeytinburnu klasiği çoktan oldu. 19. Yöresel Günler 19 yıldır aralıksız yapılıyor. Siz de Çankırılar Derneği olarak aralıksız yöresel günlere katılıyorsunuz. Bu yıl ikinci akşamdayız. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi her zaman olduğu gibi öncelikle 19. Yöresel Günlerin tertibinde Belediye Başkanımız Ömer Arısoy'un büyük katkıları var. Tabii yönetiminin de. Bunları çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Bizler de 19. Yöresel Günlerin 19'unda da hep bir fiil katılmış bulunmaktayız. Kendi yöremizi, kendi camiamızı temsil ediyoruz burada. Yöremizden getirdiğimiz ürünleri halkımızla buluşturuyoruz. Güzel bir atmosfer sağlıyor. Bu meydan milleti topluyor. Biz çok memnunuz. Biraz 9 gün çok kısa geliyor. 9 artı 5 yapılsa biraz daha millet sosyal açıdan rahatlıyor. Gerçi akşamlar olduğum burada bir kaynaşma, güzel bir atmosfer oluyor. Biz bundan memnunuz. Diğer dernekler de memnun. Bütün STK'lara katılımlardan dolayı teşekkür ediyoruz. Birlik, birlik, birlik.
Başkanım, takdir edilmesi gereken derneklerin başındasınız. Çünkü yöresel ürünleri 19 yıldır aralıksız olarak Çankırıların burada standta tanıtıyorsunuz. Neler var standta?
Standımızda yöremize ait olmazsa olmaz Çankırı'mızın tuzu, tarhana, kesme hamur, erişte, bal, bazlama ve yöresel yemek ikramlarımız var.
Aslında konsept oturdu başkanım, değil mi? 2 yıldan beri kalabalık gittikçe artıyor.
Tabii.
Biraz günle ilgili sıkıntı var sizin bahsettiğiniz gibi.
Gün biraz az. Yani dediğim gibi 9 artı 5, 5 günde milletin dinlenme dönemi olsun. Çünkü dernek başkanları olsun, diğer arkadaşlar STK'da çalışanlar gerçekten yoğun geçiyor. Yoruluyoruz. İşten gel burada uğraş. Gönülden yaptığımız için bizi etkilemiyor ama bize de o bir 5 günü daha sağlaması lazım başkanımızın. İnşallah bunları göz önüne alırlar. Biz Zeytinburnu'nu seviyoruz. Zeytinburnu halkıyla iç içeyiz. Rabbim bu güzelliğimizi devam ettirsin.
Teşekkür ediyorum başkanım. Sağ olun.
Oldu. Ben teşekkür ederim. Basınımıza teşekkür ediyoruz. Her zaman bizlerin görünmeyen yüzümüzü Zeytinburnu'na obje olarak gösteriyor. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Teşekkürler.
Ahmet abi, 19. Yöresel Günler'de Zeytinburnu Meydanı'ndayız. 19 yıldır aralıksız olarak devam ediyor. Siz de Çankırılar olarak burada yörenizin ürünlerini tanıtıyorsunuz. Önce yöresel günleri konuşalım, sonra Çankırı'ya gelelim.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten <clears throat> Zeytinburnu'nun güzide gazetecilerinden birisiniz. Sık sık takip ediyorum. Ben de Zeytinburnu'na 58 yılında geldim. Bu bulunduğumuz yer doğal göletti. 2008'e kadar Zeytinburnu'ndan hiç ayrılmadım.
Yağmuruyla ıslandık, çamuruyla çamurlaştık. Toprağında her şey biten bir Zeytinburnu. Gerçekten Zeytinburnu çok bereketli bir yer. Herkesin yaşayabileceği bir yerdi. Yöresel günlere gelince, yöresel günlerin ben 2008'de kurdum Çankırı Sanayi İş Adamları Derneği'ni. 2011'de de Arif'e devrettim. Federasyonda kurucusuyum ama maalesef federasyon istediğimiz gibi görevini yapmıyor, yapamıyor. Bu ortama gelince ben Sayın Murat Aydın'dan rica ettim. Bir toplantıda geldi. Namus şeref sözü verdi. Dedi ki bu kültür merkezini yeni yaparken ben de istekte bulundum. Dedim ki başkanım, bu yöresel günlere kalıcı yapalım. Bu kültür merkezinin kenarlarına kalıcı ahşaptan Zeytinburnu'nun dokuzuna, gecekondusunu andıran tipte yerler yapalım dedim. Tamam dedi, yapacağız dedi ama maalesef her şeyin yerinde yerler esiyor. Zeytinburnu gibi gerçekten gözde bir yer. Ben nefes alacak yer kalmadığını bugün teşhis ettim. Biraz Zeytinburnu dolaştım. Çünkü 50 sene mi verdiğim Zeytinburnu'nda maalesef eski gecekondu günlerini böyle mumla arayacak hale gelmişiz. Gerçekten o günler çok mükemmel bir günlerdi. O günlerde Sümer'de oturan gecekondu sahibi, telsizde oturan gecekondu sahibini davet ederdi. Çaya davet ederdi, kahvaltıya davet ederdi. Ama tabii ülke geliştikçe şey yaptıkça bunlar normal şey yapıyor ama artık o akrabalık bağları falan tamamen bitmiş. İstiklal yoluna gelince ben buradan Sayın Adil Emecan'a bizim Bozkurt sahasında bir Atatürk heykelimiz vardı. Onu orada Bozkurt yerleşimi açılınca onu ben Murat Aydın'dan rica ettim. Köye götürdüm. Mükemmel bir tam şeylere, ölçülere uygun. 2009 yılında onu köye getirdim. 2009 yılından bugüne kadar da ben zaten İstiklal yolu ile ilgili çok araştırma yaptım. Şöyle İnebolu'dan Ankara'ya omzunda ve kanısıyla mermi olan, mermi çeken bayanın bir tanesi bizim köylümüz. Ankara Ulus'ta omzunda mermiyle heykeli var. İnşallah köye de yaptıracağım. Bu kadın ve Şakir Ağa, Yenali, Koca Çavuş, Ahmedo bizim köyümüzün yani katır sahipleri, o günün bugünün tır sahipleri gibi. Bunlar bilabedersiz İnebolu'dan Ankara'ya, Sakarya'ya mermi, cephane, yiyecek, giyecek çekmişler. Görünmez kahramanlarımız bunlar.
Cephede askerimiz var, yiyecek yok, silah yok, mermi yok, ayağında çorap yok, ayakkabı yok. İşte bu görünmez kahramanların sayesinde her şeyi yetiştirerek Kocatepe'de, Sakarya'da düşmanı, 7 düelden gelen düşmanları bir kısmını denize, bir kısmını da imha ederek şey yaptık. Bunların anısına işte biz bu sene 14.sünü yapacağımız İstiklal Yolu yürüyüşünü Kastamonular Haziran 14'te yapıyorlar. İnebolu'dan Ankara'ya kadar ben belgeselinde çektirdim. Yani karınca kaderince çok güzel oldu. Bu belgesel de tamamen İstiklal Yolu'nu anlatan bir belgesel. Benim istediğim gibi olmadı ama tabii ticari amaçlı da yapıldığı için fena da olmadı. Biz de o ecdadın anısına köyümüz Ilgaz'da Derbent şehitliği var. Pontuslar gelip 5 tane askerimizi havaya uçuran karakolla beraber oradan başlıyoruz. Çankırı'ya kadar İstiklal Yolu yürüyüşü yapıyoruz. Şimdi biraz kısalttık. Bizim köyde Üçoluk Karakolu'ndan bizim köy merkezli 5,5 kilometre yerde İstiklal Yolu yürüyüşü yapıyoruz. Geçen sene muhteşem oldu. Bu sene de yine İl Jandarma Komutanımızın emirleriyle helikopterler gelecek, gösteri yapacaklar, saygı atışı yapacaklar. Çok muhteşem olacak. Tüm Ayın 15'inde, 14 ve 15'inde, 14'ünde Ilgaz merkezde ve anıt mezarda olacak.
Ayın kaçında olacak, davet edelim.
15'inde de bizim köyde olacak. Çok güzel, muhteşem oluyor. 3000-4000 kişi katılıyor. Yürüyorlar, yürüyoruz. Bunların yapmamızdaki tek gaye gelecek nesillere Cumhuriyetimizin, bir de bu sene 100. yılı benim için çok çok önemli. O 100. yılda 100 yıl önce bu ecdadımız bunları hep yapmış. Bunları yaparken biz bunları yaşatmamız lazım. Gelecek nesiller İstiklal yolunu bilmiyorlar yani. O kadar yozlaşmışız diyebilirim yani. Ben bunları birebir yaşadığım için biz bunları gelecek nesillere aktararak hem cumhuriyetimize hem ülkemize hem milletimize hem de o ecdada saygımızı yerine getirme çabasında gereken her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Sizlere de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz amca.
Sizler de davetlisiniz. Ayın 14'ü 15'inde tüm Zeytinburnu halkına, başta belediye başkanımız, kaymakamımız olmak üzere herkes davetlidir. Davetli olun. O ecdadın o anılarını orada anarak vebalimizi onlara ödeyelim.
Teşekkürler amca.
Ben teşekkür ederim.
Dolaştım, öptüm sevdim, halelleştim. Öptüm sevdim, halelleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, acem şalı ince bele, acem şalı ince bele. Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derdine bıraktın beni, derdine bıraktın beni. Acem şalı ince bele.
Kahveyi kavururlar, içmeden savururlar, içmeden savururlar. Bizim köyün adeti sevmeden ayırırlar, sevmeden ayırırlar. Haydi yarim eylemeli, eylemeli, güzel yarim gönlünü eylemeli. Gizli de gizli sevenler, hoş yâre sevdiğini söylemeli. Haydi yarim eylemeli, eylemeli,
Saygıdeğer Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy Beyefendi, değerli alkışlarınızla ev sahibimizi huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Sayın Başkanım, buyurunuz.
Değerli hemşehrilerim, Cumhur İttifakımızın iki güzel ilçe başkanı, AK Parti'mizin ve Milliyetçi Hareket Partimizin Zeytinburnu ilçe başkanları, belediye meclis üyelerimiz, ZEYDEF başta olmak üzere ev sahibi derneklerimizin ve diğer derneklerimizin başkanları, muhtarları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bilindiği gibi 19. Yöresel Günlerin ikinci gecesindeyiz. Biraz önce arkadaşımız söyledi, bu akşam İç Anadolu'dayız. Bütün bölgeleri dolaşacağız. Türk dünyasına gideceğiz, Rumeli'ye gideceğiz. Ama bütün bu bölgelerden gördüğümüz şey, ortak paydamız Zeytinburnu. Hepimiz, bazılarımızın babası, bazılarımızın dedesi, bazılarımızın kendisi gelmiş Zeytinburnu'na, burayı yuva eylemişiz, memleket eylemişiz, semt eylemişiz, ilçemiz eylemişiz. Hepimiz buraya güç vermişiz. Burayı güzelleştirmek, geliştirmek için çalışıyoruz. Gök kubbede hoş bir sada bırakmak için çalışıyoruz. Bu dönemde de hepinizin bildiği gibi Zeytinburnumuza yeni güzellikler, yeni özellikler ekledik. Çünkü burası bizim evimiz, yuvamız, memleketimiz. Biz hepimiz Zeytinburnuluyuz. Hepimiz burayı daha da güzelleştirmek, burayı geliştirmek için çalışıyoruz. Derneklerimiz bunun için çalışıyor. Meclis üyelerimiz, siyasi partilerimiz, hepimiz el birliğiyle, işbirliğiyle, gönül birliğiyle memleketimizi daha da iyiye, daha da güzele taşımak için çalışıyoruz. Değerli hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, benim en sevdiğim manzara bu manzara işte. Her akşam burada kadınıyla, çocuğuyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, genciyle hepimiz Zeytinburnu 15 Temmuz Meydanı'nda coşuyoruz, birbirimizi daha iyi tanıyoruz. Birliğimizi, beraberliğimizi daha da güçlendirerek 19.sunu tamamlayacağız inşallah.
Belediye ile ilgili anlatacak çok şey var. Ama ben burada belediye faaliyetlerini anlatmak için çıkmıyorum. Her akşam büyük bir zevkle size merhaba demek istiyorum. 19 yıldır bunu sürdürmemize izin verdiği için Büyük Zeytinburnu ailesine çok teşekkür ediyorum. Tabii biz 20. yılda da böyle bu güzel manzarayı görmek istiyoruz. Sizlerin de takdirleriyle. Mesaj alındıysa bir alkış alabilir miyim? Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun değerli hemşehrilerim.
Dernek başkanlarımıza davet etmek istiyoruz. Paydaşlarımız İstanbul'daki Çankırı Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanımız Arif Şengül Beyefendi. Buyurunuz efendim, alkışlarla lütfen. Konya Bozkır ve Köyleri Dayanışma ve Kültür Derneği Başkanımız Sayın Mustafa Göksu, buyurunuz efendim. Sayın Başkanımızın yanında bu güzel aile fotoğrafında, İç Anadolu aile fotoğrafında aman efendim. Nazarlık efendim, Allah korusun. Buyurunuz lütfen. Evet, güzel bir aile fotoğrafı sizlerin kıymetli alkışlarıyla ölümsüzleşsin değerli misafirlerimiz. Ve İstanbul'daki Çankırı mermi taşıyan kahramanımız Şerife bacımızı temsil eden güzel bir Tuzan Türkiye haritası, yüreğimizin haritası, alkışlarınızla.
Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli hazırın, değerli Zeytinburnular. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu verdiğim plaketimiz Türkiye haritası, Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümü ve İstiklal yolunun da 14. anısına ecdadımızın ruhu için sevgili belediye başkanımıza sizlerin huzurunda takdim ediyorum. Sevgili belediye başkanımızı da 14'ünde yapacağımız İstiklal Yolu yürüyüşünü siz değerli Zeytinburnularla beraber hepinizi davet ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Zayıf mı oldu alkışlar acaba? Bir de alkışlar mısınız, duyabilir miyim? Evet. Elleri görmek istiyorum. Zeytinburnu.
Tempo istiyorum ama tempo. Bir alkış daha alabilir miyim? Nazar boncuğu olsun. Aman şu silleden haydi gece geçtim, görmedim annem, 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 vay annem. Görmedim yavrum, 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 vay yavrum. Yavrum acılasın, aman sular içtim, ölmedim annem, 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 vay annem. Aman sile, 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 ay sile. Çektiğim çile, çile, çile. Eller havada zeytinli. Orkestra harikasınız. Bayramda gelsin bak eline kınalar, yakayım yavrum, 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 vay yavrum. Yakayım gelin, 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 vay gelin. Aman sen sarıl gel, hayrime koyma. Bakayım yavrum, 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 vay yavrum. Aman sile, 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 ay sile. Çektiğim çile, çile, çile. Eller havada istiyorum lütfen, lütfen. Böyle, böyle, böyle.
Nasıl bir muhteşem güzellik bu ya. Ben size kurban olurum ya. Sen yaptın bari bari bülbül ötersin. Kirpiklerin okuyar yar, cana batarsın. Ne varım sana yatarsın. Hoyratlar gelmeden yaroy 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 yaroy. Gel gizli gizli, gel gizli. Kimseler duymadan yaroy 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 yaroy. Gel gizli gizli. Sevenler güzeli aman aman, gelmezse zaman. Hazır mı bütün adam? Şöyle, bir dakika şöyle yapıyorsunuz. Eller böyle havada. Bak kameralar bizi çekiyor. Şimdi şişe.
Selam Başkanım. Saadettin Başkanım. Saadettin Başkanım. Selam Bey, Habib Bey. Hadi kapağı bismillah açalım inşallah. Hadi bismillah. Bereket versin inşallah. Ahmet abi usulde bir eksikliğimiz olmasın, tamam mı? Bismillah diye veriyor muyuz? Evet. Usul. Hadi bismillah.
Bir kepçe daha var mı?
Var var. Hayırlı uğurlu olsun, kaşığı veririz. Evet, benim işim tamam. Hadi bakalım, buyurun. Hep başkanım sen de ver.
Gel. Habib Başkan.
Ömer Başkan.
Evet, kaşık alabilir miyim?
Senin olsun.
Ozanları Sultan Pirdi Derviş Yunus Aşık Veysel tüm diyarı sürdü. Bu bölgede ozanlar çoktur. Payitahttan segmenleri seslenir, Çankırı Toroslara yaslanır. Hazırlarsa efendim, Hoca Nasreddin.
Evet.
Hoca Nasreddin.
Hoş geldiniz efendim.
Ne de elektronik aletler var. Hoca Yarın Marmara bölgesinde olacağız. Yarın Marmara